Biliyorsun 4 yıl önce 3 parti dağıtımı yapıyorduk. Şimdi kafeler var. Her sabah 2 posta simit, çay kurabiyesi falan dağıtıyoruz.
Ha.
Her semte dağıtıyoruz. Boğaz boyunca arabalarımız var. Şoför sürekli dağıtım yapıyor.
Sabah servislerini ben yapıyorum diyorsun yani.
Hı hı. Oradan da okula gidiyorum işte. Okuldan çıktıktan sonra da golf kulübünde işe başladım.
Hadi. Ha, tam özendiğin zengin züppelerin arasına girdin yani. Aferin lan sana. Ne iş yapıyorsun?
Hı. Kedi.
Ne?
Kedi, kedi.
O ne lan? Zenginlere sırnaşıyorsun manasında bir şey mi bu?
Hayır be. Yani golf oynayanların yanında duruyorum işte. Oyunculara yardım ediyorum. Çantalarını taşıyorum, arabalarını kullanıyorum falan.
Ha çantacı oldun yani bir de.
Bak dalga geçme. Çok iyi bahşiş veriyorlar ama.
Hadi lan.
Vallahi.
Ben de olayım. Hı?
İyi, bakarız.
Koskoca ekonomist heriften kedi oluyordu. Benden niye olmasın anne?
Tamam. Bir gün gelirsin, personel müdürüyle konuşuruz ha.
Kaç paran oldu? Harbi delikanlı gibi söyle ama kaç paran oldu?
Master için biriktiriyorum.
Oğlum sen onu da burslu yaparsın. Kaç paran oldu söyle. Bana doğruyu konuş. Yarısı benim.
İyi, tamam.
Hiçbir şey yemiyorsun.
E bu kadar anne.
Artık hiç sıkıntın yok değil mi? Yaran ne durumda?
<clears throat> İyi iyi merak etme ya. Yara mara tarih oldu artık. Bir sıkıntım yok çok şükür.
Çok şükür.
Hadi bu da saatine bakıp duruyor. Gitsin kedilik yapsın da parasını kazansın. Ben de bir duş alayım. Rahat yatakta yatmayalı 4 sene oldu.
Akşamüstü gel kulübe. Hı?
Yak be oğlum, arası beni bozar ya.
Vallahi kapıya bak adını bırakırım.
Oğlum ısrar etme, gelmek istemiyorsa gelmesin.
Handan Hanım ne oldu? Gidip oğlunun havasını bozarım diye korkuyor musun yoksa?
Tabii ki öyle değil.
Her zaman öyleydi anne. Anne ben kaynar suya yatıyorum. Küvette uyursam uyandırma sakın.
Tamam.
Hadi ben de kaçıyorum, geç kaldım. Akşam Cemre'yi yemeğe getireceğim. Tamam mı?
Sen bilirsin.
Tamam, hadi hoşça kal.
Güle güle.
Bir kere bir sene öncesine göre çok farklı ekonomik şartlar geçerli şimdi. 7. O yüzden önce bir sakin olup ne olacağına bakmak lazım.
Fabrikalar kapasitesinin çok altında çalışıyor zaten. Bu da maliyetleri arttırıyor tabii. Bence bekleyerek hem zaman kaybediyoruz hem de para. Alt.
Güzel. Yılbaşını bekleyelim hiç olmazsa.
Yılbaşına kadar bekleyebiliriz.
Ha?
Değil mi?
Haklısınız. Yani bir şey yapmadan beklemek hem zaman hem para kaybı, evet.
Sen ne öneriyorsun peki?
Evet, bir sene öncesine göre çok farklı şartlarda olduğumuz doğru. Ama bu adaptasyonu sağlamamız için daha farklı alternatifler üretmek gerekiyor. Yani başka bir yerden bakmak. <laughs> Mesela eskiden rakip olanlar günümüzde ortak olmayı düşünebilirler bence. Yani bir tesisi optimal düzeydeki bir üretimle işletmek, iki tesisi yarım kapasiteyle çalıştırıp fiyat rekabeti yaşamaktan daha ekonomik olur bence. Yani özellikle böylesi bir dönemde, talebin daraldığı böylesi bir piyasanın içinde güçlerini birleştirmeyenler kaybetmeye mahkum olacaklardır.
Bak dikkat et. Bunu rakiplerin konuşturuyor baba. <laughs> Dün Katmanoğlu burada golf oynadı da.
Yani paylaşamayanlar paylaşılacaklar.
Ha? Kesin Katmanoğlu.
Heh. Tamam, bunu dikkate alacağım.
Kedim söyledi dersin.
Onun söylediklerini söylemeleri için kaç tane adama boşuna para ödüyorum biliyor musun? Güney'e dikkat etmeli. Geliyor.
Aferin.
Hadi. Bitsin artık şu okul ha.
Ha Banu gelmiş.
Aa, arıyor.
Canım.
Alo babacığım, bitiyor mu?
Daha var.
İyi o zaman ben İstinye'ye alışverişe gidiyorum. Sonra buraya dönerim, akşamı konuşuruz, olur mu?
Tamam canım.
Ha, Barış'a da söyle bir yere kaybolmasın.
O bir yere kaybolamaz. Venüs de burada düğün işlerini konuşmak için bekliyor zaten.
Az önce içeride gördüm, organizatörle bekliyordu.
Tamam.
Tamam görüşürüz o zaman, bay bay.
Hadi bay bay. Bir yere kaybolmayın diyor. Doğum günü organizasyonu.
Ne oluyor?
Bornozunla uyuyup kalmışsın oğlum. Üstünü örteyim dedim. Niye kalkıyorsun?
4 senedir yatıyorum. Ay. Biraz dışarı çıkayım ya. Bacaklarımı açayım.
Biraz konuşsaydık.
Konuşuruz sonra. Hadi çık da giyineyim.
Babana bir uğra aşağı.
Ya aşık mısın, aptal mısın? Aklın bir karış havada. Ya 40 yıllık tarih önünüzde, her gün yapa yapa ezberleyemediniz. Yuh be! Yuh!
Bir daha olmaz abi.
Olmayacak tabii. Olursa tekmeyle kovarım.
Ortaokul mezunusun.
Doğuya gitmek isteyeceğim ben. O koşullarda herkes eşit.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Nereye?
Havalandırmaya. Volta'ya.
Bekle. Al şunu.
Akşama görüşürüz.
Kimseye bulaşma.